Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bugün size çok önemli konulardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Şu an tabii ki biz projelerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Birçok online eğitim projelerine tutun da startup projelerimiz var. Bununla ilgili çalışma yaptığımız için de böyle gözlerimiz biraz yorgun bakıyor olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Şimdi size burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar bu bölümde. Bir şirketin batmasına neden olan en önemli 3 tane etken var arkadaşlar. Bundan birazcık kısa kısa bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu 3 etken maddeyi de ayrı ayrı videolarda kısa kısa geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu 3 etken maddeden birincisi finansal yönetim eksikliği. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir işletmenin batıyorsa bilin ki o şirkette nakit akışında sorun vardır. Nakit akışı dediğimiz olay gerçekten bir şirketin yaşaması ve sürekliliğini sağlaması için çok önemli bir konu olarak önümüze duruyor. Şimdi bu şirketin gelirinde çok gider yapmaz. Yani şimdi bir şirket düşünün, geliri var ama gideri ondan daha fazla. Veya karlı gibi görünüyor ama yönetemiyor. Yani nakit akışını sağlayamıyor. Yani bunu nasıl anlatalım bunu? Örneğin borçlanmayı zamanında ödeyememesi. Yani siz mesela kağıt üzerinde karlı görünüyorsunuz ama nakit yok. Nakit olmadığı zaman da ne oluyor? Borçlarınızı geri döndürmede zorlanıyorsunuz. Bu da size ciddi bir sıkıntıya sokuyor. Veya daha çok gereksiz harcamalar ve yanlış yatırımlar da şirketleri önemli ölçüde sekteye uğratıyor ve bu da finansal sıkıntıların ortaya çıkmasına neden oluyor. Bu da tabii ki direkt nakit akışı sorununu ortaya çıkarıyor. Şimdi yetersiz sermaye ile işe başlamak ve büyümeye çalışmak zaten apayrı bir sorun olarak önümüze duruyor arkadaşlar. Ve bu tarz sorunlar olduğu zaman şirketlerde genelde ya iflas ediyor ya konkordato ilan ediyor ve benzeri süreçlere giriyor. Burada özellikle şu notu da geçmek istiyorum. Yani kar etmek, farklı bir nakit akışını yönlendirebilmek, yani birçok şirket kar ettiği halde nakit krizine girip batabiliyor arkadaşlar. İşte burada özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Nakit akışı olayıyla kar etmek olayı biraz daha farklı. Yani siz çok kar eden bir şirket olabilirsiniz. Yani ürününüz karlı satıyorsun, %30 karlı satıyorsun. Ama buradan nakit dönüşü olmadığı zaman, sen borçlarını döndüremediğin zaman bu sefer senden alacakların, tedarikçilerin senden para talep eder ve sen bunu ödeyemediğin zaman ne olacaktır? Tabii ki farklı enstrümanlar, farklı faiz konuları ortaya girer ve sizi hızlı bir şekilde dibe çeker. İşte burada şirketlerin batmasında, şirketlerin iflas etmesinde en önemli nedenlerin başında hiçbir zaman unutmayın nakit akışı gelir arkadaşlar.